Hatice'nin Ev Yemekleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle yumuşacık, çok güzel bir dana antrikot yemeği yapacağız inşallah. Bunun için ilk önce bir sos hazırlayıp etlerimizi bu sosun içinde iki saat dinlendireceğiz. Sosumuzun içinde olanlar yarım su bardağı sıvı yağ, bir baş iri doğranmış soğan. Bu da etimize çok daha güzel bir lezzet verecektir. Şöyle yarım tatlı kaşığı kadar kekik, kuru kekik, yarım tatlı kaşığı kadar pul biber ve bir tatlı kaşığı kadar da tuzumuz var. Onu da içine ekliyoruz. Ben çok az da karabiber kullanıyorum. Bu sosu güzelce şimdi elimizle karıştıracağız. Etlerimizi bu etin içi, sosun içine alıyoruz. Etlerimizle de iyice karıştırıyoruz. Sosumuzu iyice etlerimize yediriyoruz. Evet, sosun etin her tarafına bulaşması önemli. Bu sayede etimiz çok daha lezzetli olacaktır. Evet. Bu şekilde sosladığımız etlerimizi iki saat dinlendiriyoruz. Etlerimizi iki saattir dinlendiriyoruz o hazırladığımız sosun içinde. Şimdi tavamızı ocağımıza aldık. Bir iki üç dakikada ben kızdırdım tavamı iyice. İçine çok az yağ koyuyorum. Etlerimiz yapışmasın diye. Şimdi etlerimizi bu tavamızda güzelce mühürleyeceğiz. Evet, bu sesin çıkması lazım etlerimizden. Evet. Bu şekilde bir iki dakika bu yüzünü, bir iki dakikada diğer yüzünü kızartacağız etlerimizi.
Bu aşamada çok dokunmayalım etlerimize, etlerimiz sulanmasın. Evet, bakın etlerimiz şu anda sulanmadı. Sulanmaması iyi olacaktır inşallah. Evet, bu, bu şekilde yeterlidir. Şimdi de etlerimizin diğer yüzünü çeviriyoruz. Bir dakikada bu şekilde etlerimizi mühürledikten sonra alacağız. Arkadaşlar ben etlerimin hepsini güzelce mühürledim. Başka bir tencereye dizdim etlerimi. Şimdi bu kalan tavamın kalan yağında da güzel bir salçalı sos hazırlayacağım. Bunun için önce tavamın içine bu kalan etlerin yağının içine bir kaşık tereyağı koyuyorum. Bunlar sakın yanık zannetmeyin. Bunlar çok güzel bir lezzet verecektir ete. Yağımız eridiğinde bu etlerimin içine doğradığım bir tane soğanım vardı. Onları da içine katıyorum, soteliyorum. Ay. Bu şekilde soğanlarımı birkaç dakika soteleyeceğim.
Burada da bir tane kapya biberim var. Bir tane de yeşil biber bu şekilde halka halka doğradım. Bunları da soğanlarımın içine katıyorum. Gerçekten çok renkli güzel bir görüntü oluştu. Biberlerimizi de çok öldürmüyoruz. Renkleri canlı kalsın diye. Bir kaşık da salçamızı koyuyoruz. Bunu da güzelce kokusu çıkana kadar kavuralım. Tuzumuzu ve biraz da pul biberimizi atalım. Tuz miktarını kendinize göre de ayarlayabilirsiniz. Etin de zaten tuzu vardı, o yüzden çok fazla katmıyoruz. Biraz da pul biber katıyorum. Kavurduğumuz iç harcımıza şimdi de suyunu koyacağız. Evet, bir miktar da su koyuyorum içine. Evet, bu şekilde birkaç dakika suyunu çektikten, gerçi çekmeyecek suyunu, etimizin üzerine koyacağız bu sosumuzu da. Suyumuz zaten sıcak suydu. Evet arkadaşlar, bu aşamada etimizi ocağa alıyoruz. Üzerine bu sosumuzu döküyoruz.
İçine iki tane de defne yaprağı koyuyorum ve bu şekilde etimizi bir yarım saat pişiriyoruz. Evet arkadaşlar, bu da yemeğimizin son görüntüsü. Ben yanına patates püresi de yaptım. Gerçekten yumuşacık, çok lezzetli bir et oldu. İnşallah siz de dener ve beğenirsiniz. Deneyecek olanlara şimdiden kolay gelsin.